Herkese merhaba, ben Ebru Karaduman, kanalıma hoş geldiniz. Hamilelik serüveninde sırt kasları konu başlığımız. Çünkü göbeğimiz bizi öne çektikçe sırt kaslarımızın da bizi geriye çekiyor olması büyük bir avantaj ve tabii ki sırt ağrılarının da minimalde hissedebilmemiz için. O yüzden haydi hazırsanız gelin bana eşlik edin. Bu egzersiz süresince tek ihtiyacınız bir elastik bant ve pilates topu. Pilates topunuz yoksa hani herhangi bir pufun üzerinde de oturabilirsiniz ama zaten eğer gebelik sürecindeyseniz bir pilates topunuzun <laughs> mutlaka olmasında fırsat ve avantaj var. Çünkü doğumda da lazım oluyor ve farklı egzersizlerde de kullanabilirsiniz. Şimdi burada rahat bir oturuşa gelin. Buradaki e, bu pelvik taban kaslarının hareketleri çok kıymetli. O yüzden pilates topu olsun diyorum. Evet, dengeni bul. Hamilelikte kaçıncı haftadasın bilmiyorum ama üç ayı tamamlamış olman önemli. Ve bundan sonraki egzersizlerde de mutlaka doktoruna danışmış ol ve izinli ol. Eğer özel bir sağlık problemin yoksa rahatlıkla bana eşlik edebilirsin. Şimdi önce şurada bir yerleşelim. Tabii ben artık hani egzersizlere başlamadan önce bebeğimizle kuracağımız bağa çok inanıyorum, iletişime. O yüzden önce ona bir teşekkür ederim. Bebeğim, bana eşlik ettiğin için sana teşekkür ederim. Hadi gel beraber senin çıkış anına <laughs> kadar geçecek sürede daha iyi hissetmeye hazırlanalım ve e, ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki geldin. Seni bekliyoruz heyecanla. Şimdi spor zamanı, okey? Ee, sırt kaslarımızı güçlendireceğiz ki o ağrılarımız bizi gerçekten zorlamasın. Evet, önce bir topumla dans ediyorum ki rahat mıyım, oturuyor muyum, güvenli miyim, nasıl hissediyorum? Tamam. Şimdi elastik bandınız da böyle çok sert olmasın. Eğer çok sertse eğer daha geniş tutabilirsin. Burada başının üzerinde bir mıknatıs olduğunu düşün. Omurga doğal pozisyonunda, şöyle göstereyim. Dik oturuyorsun. Evet, dik. Hep tabii ki çok daha e, yavaş, kontrollü, nefesle birlikte hareket ediyoruz. Dik bir şekilde oturdum. Kollarım önde. Yavaş yavaş açıp kapatıyorum kollarımı.
Evet. Omuzlar kulaklardan uzak. Rahat. Rahat bir oturuştasın. Süper. Evet. Şimdi hepimiz farklı aylardayız, haftalardayız. O yüzden şunu söyleyeceğim. Eğer birinci trimesterdaysan, yani artık hani böyle on üçüncü, on üçüncü, dördüncü haftalarda kollarını full yukarıya kaldırabilirsin ve bu hareketi orada yapabilirsin. Eğer artık böyle hani beşinci, altıncı, ikinci trimesterdaysan kollar biraz daha göz hizasında olabilir. Çok yani vücudumuz bizi çekmesin. Eğer üçüncü trimesterdaysan, yani artık doğuma çok az kaldı ve göbeğin böyle biraz daha daha büyükse daha tam göz hizasında bu hareketi yapabilirsin. Şimdi ben eski bir sporcu olduğum için hani, e, şu anda ikinci trimesterın sonundayım. Ama rahatlıkla her açıyı kullanabiliyorum. Vücut elastik, elastikiyetimden dolayı biliyorsunuz eski bir milli jimnastikçiyim. Bunun avantajlarını ekmeğimi, yağını sürüyorum açıkçası eski sporcu olmanın. Ama sizinle de uyumlanmak için her açıda bu hareketi yapacağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi önde de yap. Önemli olan rahat hissediyor olman. Çok iyi. Wow. Şimdi şunu yapacağız. Yine dediğim gibi kendi açını bul. Nerede rahatsan. Ve hareket şu. L pozisyonuna geliyor kollar. Tekrar yukarıya. Eğer buradaysan da buraya doğru çek, uzat. Eğer öndeysen buraya doğru çek, uzat. Okey? Hiç spora tabii ki biliyorsunuz bahanemiz yok değil mi? Sevgili anne adayları. Hadi gel. Evet, şu an elastik bantın yoksa da bana eşlik edebilirsin. Yani bunları bantsız da yapabilirsin ya da çok esnek bir, bir daha kullanmak istemeyeceğin bir e, kilotlu çorabı da kullanabilirsin aslında. Çözümü var hepsinin. Yine dediğim gibi ben alternatif aralıkları gösteriyorum. Nasıl iyi hissediyorsan bana eşlik edebilirsin. Evet, süper. Wow. Şimdi şöyle kollara ve yine sırt kaslarına odaklanacağız. Özellikle arkamı dönüyorum. İzle beni. Şimdi şöyle bir tutuş yaptım. Tuttum buradan. Bir kolum da burada. Yavaşça yukarıya kaldırıyorum. İndiriyorum. Sağ tarafla başladım. Beni rahat görebilmeniz için şunun yüksekliğini. Evet.
Her nefes verişinde kolunu yukarıya doğru kaldır. Yapabildiğinin en iyisini yapmaya çalış. Elinden gelenin en iyisini. Gün aşırı bu egzersizleri yaparak çok daha keyifli, daha sağlıklı, daha enerjik bir gebelik süreci geçirebilirsin. Yavaşça kaldır. Nefesini iyi kullan. Evet, son iki. Nasıl hissediyorsun? <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum anne adayları. Şimdi bakın ne yapacağız. Ben dediğim gibi çok hareketliyim. Sen kendi açılarında, rahatlığında yap bunları. Şimdi eğer elastik bandın benimki kadar uzunsa böyle iki ayağının altına sıkıştır. Eğer ki e, sıkı değil, yani uzun değilse daha doğrusu, mesela böyle ucundan tut, tamam mı? Ucuna bas ve tek taraflı yapalım hareketi. Yani eğer yetmiyorsa boyu şu hareketi yapacağız. Tamam mı? Şimdi ben önce şöyle ikili yapacağım bunu. Bak, rahat oturuyorum. Tabii şimdi dediğim gibi hepimizin süreci farklı. Ben e, ikinci trimesterin sonlarındayım. Karnım bu kadar çıktı. Daha büyük bir karnın varsa bacaklarını zaten aç. Rahat bir oturuşta önce pozisyonunu bul. Sonra hareketimiz şu. Bak, şöyle parmakla tutabilirsin. Böyle parmağımla tuttum. Buradan çekiyorum. Hatta şöyle tek yapacağım. Daha rahat çekilebiliyormuş. Ben de onu fark ettim. Tamam. Sağ bacağımı sıkıştırdım. Parmaklarımı, heh, bu. Evet. Doğru açıyı bulmak önemli. Ben de hissederek yaptığım için sizinle eş zamanlı en etkiliyi bulmaya çalışıyorum. Sağlam bas. Her nefes verişinde çek. Baktın şu anda yetmiyor tera-, e, elastik bandının boyu. O zaman bir elin boşta, bir elinde elastik bandın direnciyle bu hareketi uygula. Şimdi beraber diğer tarafı da yapacağız zaten. Wow. <coughs> Oh, oh, pardon. <coughs> Yes.
Bu arada biraz gelin sohbet tadında şeyden de bahsedelim. Ee, yorumlarınızı yazın bana. Hani nasıl geçiyor süreçler? Hepimizinki farklı ama ortak dinamiklerimiz var. Bol bol su içmek. Ee, bu arada ne yaptım? Diğer tarafa geçtim. Bedenin ve ruhun sana uyu dedikçe sanırım uyumak çok kıymetliymiş. Öyle söylüyor anneler. Çünkü bebekten sonra bol bol uykusuz kalacağız. Uyku, su, spor önemli. Beslenme zaten olmazsa olmaz ama wow. Hani iki canlıyım, üç canlıyım, dört canlıyım. Şimdi bilmiyorum kimler ikiz, kimler üçüz, ne durumdasınız ee, diye hani üç kişilik, iki kişilik yiyeyim kafasında olmamakta fayda var. Ben de çok acıkıyorum. Normalin dışında ee, hani ekstra böyle karbonhidrat isteğim var ve hani ekstra ekstra tabii ki besleniyorum ama böyle az az sık sık e, ve maksimumda da sağlıklı bir öğün yapmaya çalışıyorum ki doğum sonrası yaşayacağımız serüvende yine e, daha rahat ve kolaylıkla o e, kiloları ve e, genel postür duruşumuzu daha rahat, hızlı bir şekilde çözelim. Değil mi? Bunlar önemli. Şimdi güzel bir soğuma yapacağız. Zaten sırt kaslarımızı bol bol hissettik. Dediğim gibi ben bu süreçte hafif hafif her gün yapabileceğimiz, çok uzun süreli değil, daha kısa, etkili egzersizleri kendim için de tercih ettiğim ediyorum. Daha iyi hissettiriyor, daha motive olabiliyorsun. Böyle normalde saatlerce yaptığım sporları tabii ki yapamıyorum. Ama etkili, önemli noktalara da hep dokunuyorum. Sırt kaslarımız bizim için bu süreçte önemli. O yüzden zaten böyle bir pilates topunun üzerinde bu egzersizi bitirdik. Dediğim gibi pufta, koltukta, yerde de bunları yapabilirsiniz. Şu anda şöyle bir soğumayla gelin vedalaşalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok kıymetli benim için. Ben de sizlerle daha motive oluyorum bu süreçte. Kolay bir süreç değilmiş. Ana gibi yar olmazın ne demek olduğunu daha üçüncü, dördüncü ayda anladım. <laughs> O yüzden buradan tüm annelere de sarılıyorum. Yeni anne adaylarıyla da heyecanımızı aynı şekilde paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın, sporla kalın, egzersizlere devam edeceğiz. Sizleri seviyorum.